Oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, çoğu kardeşimiz az gol atıyormuş. Bana bol gol atma taktiği sordular. Ben aslında yenilmezlik yayınladım ama tatmin olmamışlar. Bir de ek olsun, bir de bunda iç içe size taktik atacağım. Yine Haziran'a özel taktik olsun bu da. Şimdi burada rakipten 11 rank üstünüm. Rakip ofansif geliyor. Bir bakalım neler olacak. Sonra ben normal takım, rakibe karşı hangi taktiği nasıl, evet, 4-3-3A Haziran da güzel. Bu da eşantiyon olsun. Haaland, Ferguson, bu arada Ferguson da bayağı iyiymiş. Palmer, Hakimi. İlk yarı 5-0, rakipten 10 10'du evet. 10 rank üstünüm. Bakalım neler olmuş. 6 olduk. 7 olduk. Haaland harbiden çekmiş fişi City'de olduğu gibi. Var mı bir tane daha Haaland dayı? Evet. 7-0 çok net bir skor aldık. Şöyle bakalım. Beraber görelim. Rakip neyle gelmiş? Biz neyle çıktık? Beraber bakalım. Rakip gördüğünüz gibi 4-3-3 kurmuş. Biz direkt 24 şut bakın ezerek oynadık. Gördüğünüz gibi bayağı rakibi öptük desek yeridir. Neden 11 rank yüksek olduğumuzda bunu kullanmalıyız? Beraber göreceğiz. İç içe size bir taktik daha vereceğim. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Bu arada envanterde Frimpong'u ben direkt ofansif orta saha diye yaptım. Hem 23 yaşında olması hem de bayağı Leverkusen'de hoşuma giden bir oyuncuydu. Direkt geldiğinde Simons'ı da çok seviyorum harbiden. O da Leipzig'te harikalar yaratıyor. Yani PSV'de de öyleydi ki Paris'e dönünce bence kalıcı uzayacak gidecek orada. Neden Paris bu adamı oynatmıyor? Orada da değişik arkadaşlar. Onu da anlamadım. Hakimi de bu arada turuncuya düşmüş maçtan sonra. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım taktiğimize. Kanatları kullan. Hakem kırmızıydı. Normal oynadık burada. Gördüğünüz gibi bekleri ileri çıkarttım. Diğerleri sabit. Rakibe yakın oyna 77. Herkes hata 81 ve yüksek hızda paslaşma 75 şeklindeydi. Offside kapalı, alan markajı. 11 rank yüksek olduğum için ve rakip özellikle bakın altını çiziyorum. Rakip özellikle 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3 olduğunda bu taktiği özellikle 10-11 rank yüksekseniz bol gol atmak için siz de kullanabilirsiniz. Gayet güzel, hoş, rakibi darmadağın edici taktiklerden bir tane. Hayır, bu illa 7 tane olacak diye bir şey yok. Kiminiz 5 atar, kiminiz 10 atar, kiminiz 1-0 yenebilir ezip de. Önemli olan zaten burada 1-0 olsun, bizim olsun. 3 puan her zaman önemlidir. Evet, avaraj da çok değerli ama öncelikle burada amaç 3 puan almak. Burada dediğim gibi evde, deplasmanda özellikle 10 rankı üzeriyseniz rakibiniz özellikle 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3 gibi evde de veya deplasmanda geliyorsa rahatlıkla yapabileceğiniz taktiklerden bir tanesi. Bu da Haziran'a özel bir taktik olsun. Peki diyelim ki burada bizim rakibimiz normal olsaydı, normal derken hemen şöyle bir taktiği yazayım ben hemen. Orta saha defansa destek olacak. Şurada hemen 67, 72, burası da 77. Evet. Gördüğünüz gibi aslında baskı gitgide artıyor. Eskiden nasıldı? Baskı daha düşük oynuyorduk. Şu an baskı daha yukarı ama burada dikkat etmeniz gereken yerler var. İyi dinleyin. Özellikle hakemi güzel dinleyin. Hakem sarı, mavi, yeşilse agresif. Sakın çok agresif yapmayın. İnanın çok agresif. Bu aralar çok can yakıyor. Sayısal loto gibi sonuçlar veriyor. Ama tabii bazı sağlam rakiplere karşı da çok agresif oynamak iyidir. Ama ben bu sarı, mavi, yeşil hakemde kesinlikle agresifi tavsiye ediyorum. Turuncu, kırmızı, kıpkırmızı hakemde ise normal şeklinde mücadelenizi edin arkadaşlar. Yine burada orta saha defans yardım etsin. Rakip baskımız 67, stilci hücumumuz 72 ve yüksek hızla paslaşmada 77. Offside tuzağı burada kapalı, onu anlatacağım. Alan markajı oynayacağız. Şimdi bunu kimlere karşı nasıl oynamalıyız? Evde biz 2 rank düşük olduğumuzdan 7 rank yükseğe kadar rakip 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3 gibi taktiklerle geliyorsa bu şekilde kullanmalıyız. 7-8 rank ve üzerinde mevkiler sabit oynamalıyız. 10-11 rank yüksekte rakip özellikle 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3 geliyorsa diğer taktiği, ilk taktiği uygulamalısınız ki bol gol atın. Ha, bu da atar ama şöyle bir şey, daha bol gol, daha çok atak oynamak için diğerini tavsiye ederim. Hem burada önemli olan tabii ki hücum bekleriniz de güzel olmalı. Sağ bek ve sol bek varsa, özellikle hücumu yüksek oyuncular da varsa sıkıntı yok. Direkt koyabilirsiniz. Bu şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada defansiflere karşı ne zaman kullanacağız onu da anlatayım. Defansiflere karşı ise, bakın burayı altını çizerek söylüyorum. Defansiflere karşı ise 4 rank yüksek olduğumuzda, bakın eşit demiyorum, 2 rank düşük demiyorum.
Baskımız bir tık daha yüksek. Eğer siz defansiflere karşı kullanmak istiyorsanız, rakibiniz defansif geliyorsa benim zaten atmış olduğum Haziran güncel var. 3 4 4 5 1 4 2 3 1 5 2 3 5 3 1 1 6-3-1 gibi taktiklere karşı anti taktiği ben paylaşmıştım. Onu tavsiye ederim. Onu yapın. Ama bazılarınız izlemiyor. Bu taktiği yapmak isterseniz eğer yine 4 rank yüksek olduğu zaman 10 rank yükseğe kadar bu şekliyle kullanabilirsiniz defansiflere karşı. Sadece kontratak ve uzun top oynayan offside açın. 10 rank üzeriyseniz özellikle defansif gelenlere mevkiler sabit, kontratak ve uzun top gelene mevkiler sabit yapın. Geçin arkadaşlar. Deplasmanda ise burayı yine altını çizerek söylüyorum. Deplasmanda ise arkadaşlar yine biz 5 ile 10 rank üzeriysek <clears throat> 5 ile 10 rankta rakip 4 3 4 3 4 4 2 gibi taktikler kullanırsa orta saha defansa yardım edecek. Sayılarımız yine aynı olacak. Burayı sadece değiştireceğiz. Dikkatli dinleyin. 10 rank ve 10 rank ve üzeri ise diğer ilk taktiği yapın ya da bunu yaparak mevkiler sabit oynayabilirsiniz. Deplasmanda bu taktik 10 rank ve üzerinde bir tık daha temkinlidir ama ben 10 rank ve üzerinde gördüğünüz gibi saldırarak 3 puanı kovaladım arkadaşlar. Siz de inşallah bu şekilde başarılı olursunuz. Defansiflere ise yine altını çizerek söylüyorum. Benim sunmuş olduğum Haziran güncel anti taktik var. Özellikle onu tavsiye ediyorum. Bunu deplasmanda defansiflere karşı oynamanızı tavsiye etmiyorum. Eğer illa ben defansife karşı oynayacak derseniz de lütfen sonuçlara deneyin, yazın. Yine altını çiziyorum. Bu taktiği deplasmanda defansiflere karşı asla ve asla tavsiye etmiyorum. Ben Hamza Ayaz. Yine güzel taktiklerden, mükemmel taktiklerden biriyle yine karşınıza geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Like at, abone ol, devamı gelsin. Hamza Ayaz'da farka gitmeye devam edin.